Kemalist ve laik diktatörlüğe karşı sert ve tavizsiz ama insana karşı fevkalade yumuşak olmak durumundayız. Ben bunu yapıyorum. Ve örnek gösteriyorum. Diyorum ki efendim işte siz iktidar olursanız ne yapacaksınız diye soruyorlar. Ama cevabından korktukları için ya cevabını verdirmiyorlar, sözümüzün arasına giriyorlar veya verdiğimiz cevapları kesiyorlar, televizyonlarda millete göstermiyorlar. Biz iktidar olursak Osmanlı'nın yaptığını yaparız. Örnek veriyorum. Osmanlı Devleti'nin Sırp'a verdiği hürriyeti Kemalistler ve laikler Müslümana vermediler. Osmanlı Devleti'nin Yahudi'ye verdiği hürriyeti Kemalistler ve laikler Müslümana vermediler. Ve evet, Osmanlı Devleti'nin Ermeni'ye verdiği, Yahudi'ye verdiği, Rum'a verdiği, Sırp'a verdiği, Hırvat'a verdiği, kiliseye, havraya verdiği hürriyeti camiye vermediler. Ben bugün yine Kütahya'da bir camide namaz kıldım. Halk Partisi'nin ahır yaptığı camilerden bir tanesi. Evet, biz bunları biliyoruz. Bizi, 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 bizi konuşturmasınlar, üzerimize varmasınlar. Biz zalim değiliz, biz mazlumuz. Öldürülen biziz, zulmedilen biziz, asılan biziz, kesilen biziz. İlla da Mustafa'ya inanacaksın diye boğazından sıkılan biziz. Evet, biz Allah'a inanacaksın diye kimsenin boğazından sıktık mı? Var mı tarihimizde bir tane örneği? Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a inanmaya mecbursun diye hiç kimsenin boğazından sıktık mı? İmanın altı şartına inanmaya mecbursunuz. İnanmayanı memur yapmayız, milletvekili yapmayız dedik mi? Ama bunlar Halk Partisi'nin altı okuna iman etmeye mecbursunuz. Etmeyeni milletvekili yapmayız, imam yapmayız, bakan yapmayız, döveriz dediler. yetmiş yıldan beri dövüyorlar. Mesele budur. Biz hürriyet istiyoruz, hürriyet. Hürriyet ve adalet istiyoruz. Açıkça söylüyorum. Cennete gitme hürriyeti istiyoruz. Cehenneme gitme hürriyeti de istiyoruz. İsteyen cennete gider, isteyen cehenneme. Ama devlet bu işe karışmasın.
Devlet bu işe karışmasın. Cehennemi insanlar seçsin. Cenneti de insanlar seçsin. Neye inanacağına, neye inanmayacağına, hangi liderin arkasında yürüyeceğine, hangisinin arkasında yürümeyeceğine, hangi partinin ilkelerine bağlı kalacağına, hangisine bağlı kalmayacağına millet ver, karar versin millet. C H P kurmayları değil, C H P diktatörleri değil, biz bunu söylüyoruz. Bunu anlatıyoruz. Ve bunlar anlamak istemiyorlar.